Merhaba, merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
yüz won'u bir K katlama serimizin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Toplamda kırk dört won'luk bir satışımız olmuş. Şöyle çekelim. Ortalama bir on gündür bu hesaba girmiyorum. Satışlarımız olmuş. iki üç tane de zırhımız satılmış. Hemen biz alacağız ticaret camımızı. kırk yedi tane dahi taşı biriktirmiş. Birazcık piyasaya bakalım neler olmuş, neler değişmiş vesaire vesaire. Ondan sonra geri geleceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi bir won doksan M sersemliği olan, yirmide şeytan olan bir tane kalkanı alacağız inşallah. Hop geldi mi? Geldi, tamam. Biz bunu beş won'dan satacağız. Muhteşem. Güzel oldu. Ya bu tarz böyle küçük şeyleri bu fiyatlara koyduklarında bizler aslında daha çok kar elde ediyoruz. Ve birazcık daha işte böyle tek tek sayfaları geziyorum. Var mı yok mu diye. Böyle bularak da bu arkadaş da altı efsun koymuş. yedi efsun koymuş pardon. yedi efsun itemlerimizi koymuş. Bakalım kırk iki won'umuz var. Neler alacağız, neler yapacağız. Devam ediyoruz. Şimdi hem sersemlikli hem yavaşlatmaya karşı bağışıklı, aynı zamanda yirmi şeytan ve sekiz canlılıklı güzel bir kalkanımız var. iki won'a koymuş. Biz bunu altı won'a koyacağız. Bunu beş, bunu altıya koyacağız. Bu tarz itemler gidebilir arkadaşlar. Yani fiyatları uygun. Koyduğumuz miktarlarla da çok kolay satılabileceğine inanıyorum. Demişken otuz beş S T R bir kalkan bulduk. Biz bunu da çekelim arkadaşlar. Bunu da bir beş won'dan koyarız pazara. Paramı bozup geliyorum. Şimdi şunu da alalım. otuz beş S T R iki zehirlemeli güzel bir kalkan. Hemen şöyle göstereyim. Onda şeytanı var. Bence bu tarz kalkanlar da çok rahat satılır. Efsun değiştirmek isteyen arkadaşlarım zaten bunu Efsun değiştirip böyle kullanacak. Ya bu halde kullanılır mı? E işte. Yani kullanılması muhtemel değil ama altıncı yedinci Efsunları güzel olduğu için alıp Efsun denemek isteyen arkadaşlar ucuz yolla alıp daha güzel Efsunlar getirebilir. Devam edelim biz bir bakalım var mı yok mu alınabilecek itemler. Geliyoruz hemen birazdan. Şimdi bir diğer kalkanımızı alacağız. Titan kalkanı artı altı. Sersemliği var. yirmi şeytan yirmi ölümsüz var. Bu itemler bence benim için ideal satış bazında düşünüyorum. Altta çevikliği var. üç won aldık. Biz bunu altı won'a satacağız arkadaşlar inşallah. Pazarımıza atacağız. Her satacağız dediğimi de laktaya gittiğini düşünmeyin arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor. Geçen bir arkadaş yazmış yoruma. Sıkıyorsa gel bu serverda çek demiş. Ya arkadaşım ben zaten o serverda çekmek istesem o server'a giderim. Yani bu serverda başlamışım ben ticaret serisine. Yani orada bir herhangi bir bütçem yok. Bir şeyim yok. Ne yapayım? Kazma alıp elime bu, bu şafaktan sonra maden mi yapayım? Maden yapanlara dışlamıyorum ama yani sonuçta belirgin bir noktaya kadar gelmişim. Hatta en beşe mi bineyim arkadaşım tekrardan? Yani gerek yok. Ama yaptığımız seriler var. Sıfırdan böyle kasma serilerimiz vesaire var. Onda da gereksiz bir meşgaleye girdik. Hesap şu anda yüz on yedi buçuk. Kasım kasım kasmaya çalışıyoruz. Ne başka bir yere giriyor içeri, ne başka bir şey yapıyor. Para da kasamıyor zaten. Anca Jing'in ruh taşıyla Tugis'in ruh, Tugis diyorum. Tapınağın ruh taşı kasıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz işte. Uğraşıyoruz. Arkadaşlar bayağı eskiden kalma bir simya gördük. Hemen onu gösterelim. Arkadaşlar ilk fiyat vermiyorum dedik. Şöyle kusursuz sadece saldırı değeri olan efsanevi bir yakut. Yeni bir günden herkese merhabalar. Şimdi üç tane şöyle tarlaların meyvesi bulduk. Çek babacığım. Bunları biz iki buçuktan satabileceğimizi düşünüyoruz. iki won güzel bir miktar. Şöyle kaç tane var? Biz bunları aynen iki buçuğa koyup satabileceğimizi düşünüyoruz. iki kırk beşe koyacağım ki tam şu arada kalsın. yirmi taneden sonra bizimkiler satılsın. Güzel. Şöyle bakalım ileride toplu bir şekilde var mı? Hop onlu var yirmi won'a.
Hmm, şöyle alsak. Alsak güzel olabilir açıkçası. yirmi won'a alsam ben bunları. Ben bunu çekeyim ya. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Bunların tanesini iki kırk beşten koyayım. Bakayım gidecek mi? Hatta iki tanesini beş ona koyayım. Sonra bakalım satışlar olacak mı olmayacak mı? Ona göre geri dönüş yaparız. Bence satış olacak da. Şöyle şunları bir ayırayım ben tık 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 tık. Arkaya da koyayım. Bu arada üç wonluk bir satışımız olmuş. üç buçuk wonluk. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle ayırdık. Evet. Dünden bugüne üç buçuk wonluk bir satışımız oldu. Bunu da böyle çektik. Şunları da şöyle beşer won'dan koyarsak güzel bir kar elde edeceğiz. Umarım satılır. Satılmazsa da kalan paramızla da alırız ya. O kadar dert değil. Yani zamanda yetmiş B'ye alan biz. Güzeldi o. Vallahi yani videomuzun en azından böyle en top noktası oydu. Birazcık ben gideyim beyaz boya bakayım. Var mı piyasada? De mavi boyalara bakayım. Ucuzsa onları da çekeyim. Arkadaşlar şimdi şöyle beyaz boyalar kırk M'ye koymuş arkadaş. dört M tanesine geliyor. Şunları da böyle bir çekelim. Biz bunları altmış beş M'den koyacağız. yetmiş beşe koyduk ama diğerleri satıldı. Bunlar satılmadı. Şurada bir de üç wonluk olan var. Şunu da çekmek istiyorum. Bu da dört M'ye geliyor. Eğer üç yüz dokuz M'ye şey yaparsak şunu da şöyle çektik. yetmiş beş güzel. Devam edelim bakalım neler bulacağız yine. Arkadaşlar birkaç gündür girmiyordum oyuna. Birkaç gün dediğimde ortalama yedi gün falan. Birden fazla en azından. Şimdi kötü kötü esprileri bırakalım. Toplamda kırk dokuz wonluk bir satışımız olmuş. Şöyle bünyemize alalım. Bizim toplamda şu anda elli dört won. Mükemmel. Şimdi elli dört won'a neler alınabilir, neler satılabilir onları göstereceğim. Şu an zaten Goblin Event'e geldi. Bir sandıkların fiyatlarına hafiften böyle bir bakalım. İlk başta herkes altı won'a koydu. Bir önceki gün çekti. altı won'a yedi won'a falan koyanlar vardı. Şimdi bir bakalım. Öyle artacağına inanıyor muyum? Çok fazla artacağına inanmıyorum ama mesela Ruby'de şu anda otuz M'ye iki yüzlü sandık bulunabiliyor. İlk gün altı won'du. İkinci gün otuz M'ye kadar düştü. Çok saçma bir durum. Ben bir bulayım ulan en son gelmişim şey yapmışım. Ben bir gideyim bir ticaret camı çekeyim geleyim. Arkadaşlar şimdi tanrıların özütlerinin fiyatları baya baya düşmüş. Gittim üç tane de ay taşı çektim ben. Toplam elliye tamamlayabilmek için şöyle göstereyim ben sizlere. Hop. elliye tamamladık. elli tane ay taşını çektik. altmış M elli beş M bandında. Bunlara ortalama bir on beş gün sonra bir won bandına çıkabileceğine inanıyorum. bir won çıkmasa bile seksen doksan M olabileceğine inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Farmaton haydi. Şimdi.
Farmaton iki bin yirmi üç on beş Temmuz Doblo on bir vitamini içeren tek multi çomar vitaminidir.
Şimdi bunu aldık. Ben bunları böyle çekmeye başlayacağım. Bütün hepsini çektikten sonra bir on beş M'ye kadar mı çekeyim? Aynen on beş M'ye kadar olanların hepsini çekeyim. Ondan sonra kayda girerim, gösteririm size. Arkadaşlar dün biraz fazla tanrıların özü çektik. Bugün yeni girebiliyorum. Şöyle hemen bir birleştirelim. Kaç tane olmuş, kaç tane olmamış onları da göstereyim. Bir yandan da baktım tanrıların meyvelerinin fiyatları ucuzlamış hafiften. Bir elli M kar elde edebilecek şekilde. kırk dört tane de zaten şu anda tanrıların özütü var. Biz şunu alamayız tabii ki de elli won'a. Paramız yok kadar. Şu dört M kadar olanların hepsini çekeyim diyorum ben. Hop. Şunları bir alalım. Bunları da biz iki kırk beşten koyalım. Diğer koyduklarımızın fiyatlarını da değiştirelim. Yani en ucuz bizimkine eriştirelim. Ondan sonra pazarımıza atalım ki birazcık a-, satışımız olsun. Şunları da şöyle alalım. Geri kalan parayla da bakalım birkaç item bakacağız. Var mı yok mu? Onları da Test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane göstereyim. Bir tane kolyemiz var. Gümüş kolye artı dokuz, bin beş yüz H P, on kritik, otuz H P üretimi ve kırk büyülü S T R'si var. on iki ona bu item ucuz. İlk önce bir çekeyim, ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Bunu Yılat'ta otofarma atan şamanlar kullanabilir arkadaşlar. Yılat'ta otofarma mı atıyorlar? Evet atıyorlar arkadaşlar. Orada da parıltılı istiridye vesaire kasılabiliyor. Bu tarz bir item bu fiyatta bulmak bilmiyorum. Garip geldi bana. Normalde bunun ederi yirmi won. elli büyülü S T R'lileri zaten bunların otuz ile kırk won arasında değişiyor. Özellikle rüzgarlılar. Yani rüzgarlarda bu çok değişiyor. Şimşekliler de aynı şekilde para edebiliyor. Çektik. Hayırlısı olsun. Biz bunu yirmi won'a pazara atacağız. Toplamda yirmi bir won'umuz var. Bakalım yirmi bir won'a neler alacağız. Öyle göstereyim, zaten bunları da çekmiştik. İkili ikili ayırdık. Bunları da yavaş yavaş pazarımıza atacağız. Devam. Arkadaşlar saat şu anda iki. Öyle bir cama bakıyordum, itemlere var mı yok mu güzel alabileceğimiz. Son yirmi bir won'luk itemlerimiz var. Alabilecek miyiz diye bakarken arkadaşımızın biri selam söyleyeyim dedim. Bir de güzel bir not bırakmış. Arkadaşlar abone olmayı unutmazsak sevinirim. bin aboneyi güzel bir şekilde geçtik. Uzun bir zaman oldu ama geçti sonunda. Az olsun öz olsun dedik ama biraz az oldu gibi. <laughs> Böyle yükseklerde gözümüz yok ya. Bir beş yüz K falan olsanız yeterli bizim için. Neyse devam ediyoruz. Almanya Berlin'den bir arkadaşımız İzmir'den Salih Yanık ve Metin Yanık kardeşimize selam söylemiş. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar şöyle göstereyim. yirmi yedi ortalama, yirmi şeytan mükemmel. Bir de rüzgarın gücü atmış arkadaşımız. Artı dokuz bir orkide çan alacağız. Bu item ortalama kırk beş e, ortalamadan daha fazla vurdurur düz vuruşlarda. Tabii ki de şeytanın oranınızın artmasıyla beraber daha fazla damage'lere ulaşabilirsiniz. sekiz bin on alıp biz bunu on beş ondan satacağız inşallah. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi de iki bin E P, on beş şimşek, otuz S T R ve beş S P absorbeli full savunmalı böyle takmış adam takıştırmış, bir tek hız taşı koymamış. üç won alacağız. Biz bunu beş won'a satmayı deneyeceğiz. Çünkü hem S T R'si var hem full oran, bence güzel. Hoş. iki bin E P on beş şimşek de halleri bile zaten bu itemlerin ortalama bir beş altı won'a satılabilir. Artı yedi bu ama otuz S T R'si ve beş S P absorbesi de bizim için önemli. Daha hızlı satılabileceğine inanıyorum. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir K E P, on beş şimşek, beş H P absorbe ve üç S P absorbeli artı dokuz siyah elbise bulduk. Bunu biz yedi won bandında kolay bir şekilde satabileceğimize inanıyorum. Hızlı gidebileceği mi gidemeyecek mi ilerleyen günlerde göreceğiz. Bunu şöyle bir çekelim. Bir de şurada nadide bir parça var. Hop neredeydi o? Lan gitti mi o? Heh bu. iki bin E P, on beş rüzgar, on şimşek, on beşte oku var. Bu item yani alın abi yetmiş beşte yüz yirmide çıkartacağınız bir. Bunu ben o yüzden on won'a satacağım arkadaşlar. Alıp dönüştürmek isteyen arkadaşlar da dönüştürebilir bunu. Bu halde bile çok güzel paralar eder. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi geçen yıllardan bildiğimiz bilgi birikimle beraber şimdi biz nelere geldik? Lezzetli lokmalara geldik. Hesabımızda dur. İlk önce bir onu gösterelim. Satışımız olmuş bu arada. Şöyle yirmi sekiz buçuk onluk bir satışımız olmuş. Güzel. Zaten bunlar da bekliyor. Para bekliyor. Şuradan geldik hemen. Hepsi de lezzetli lokma artı olarak aratalım. Bizim şimdi normalde bunlar yirmi M bandında. Şu anlık yirmi M bandında. Ama bizler bunları arkadaşlar yirmi dörtten yirmi beşten çok kolay satacağız. Şunları bir yirmi M'likleri ben bir toplayayım. yirmi M'lik böyle sürekli çıkınca da alacağım. Şunları da alayım. Ben bunları event bittikten sonra toplam zaten sekiz günü falan var eventin bitmesine. Goblin eventinin. Bunları böyle bir iki yüz taneye yakın alabilirsem çok rahat bir şekilde yüzde elli karlı bir şekilde satabiliriz. otuz M'ye de satılabiliyor bunlar. Ben en son iki ay sonra bu bütün event bittikten sonra iki ay sonra toplam otuz beş M'den satmaya başladım tanesini. üç tanesini bir won'dan satmaya başladığım dönemler de vardı. Ve bunu da çekelim. Toplam kırk tane aldık. Ben birkaç tane bakayım. Ondan sonra geri geleyim. Arkadaşlar işten yeni geldik. Şimdi Tanrıların yüzüklerine, meyvelerine bakalım dedik. Meyvelerinin satışı olmuş. Bunları birazdan çektikten sonra göstereceğim ben sizlere. Bunların ortalama kısma kadar değil de şu on M'e kadar olanları alırsak şunları alalım. Bunları biriktirip biriktirip tanesini yirmi B bandında satmayı istiyorum açıkçası. Şöyle göstereyim ben sizlere. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Böyle devam ediyor. Şurada tatlıymış oranları. Şunları da alalım bir. Dur. Şimdi onları alamıyoruz. Paramızı şuradan bir çekelim. Arkadaşlar tanrıların meyveleri gitmiş. Bunları yeni koydum. Video öncesinde tekrardan. otuz won iki yüz otuz yedi M'de bir miktarımız olmuş. Çekelim. Tekrardan bir elli won bandına ulaştık sayılır. E, kalkanlarımız gitmiş. Birkaç kalkan. İşte kasklar gitmiş. Şu boynuzları fazla aldım. Bunun farkındayım. Toplasanız üç dört tane falan satıldı. Onda hata yaptık. Fazla almakla. Onun yerine ninja veya şaman alsak daha fazla satılabiliyor. Ve seri seri de gidiyor bunlar. Şimdi ben birazcık uyuyacağım. Ondan sonra kalkacağım. İlk başta bu hesaptaki bütün paraları harcamaya bakacağım. Sonra videomuzu kapatalım ki dört beş gün oldu. Video atmıyoruz kanalımıza. O da bizi geriye çekebilir. Bundan dolayı da hemen gelelim, halledelim, gidelim. Yapalım videomuzu, çekelim diyor. Şimdi gece vardiyasındayız. Gece vardiyasında sabah dokuzda eve varıyoruz. O yüzden birazcık sıkıntılı durumlar olabilir. Ben bir birazcık ay taşıdır. Onlara bakayım. Tekrardan şöyle geldik. Ay taşı yazdık. Tık tık. altmış B bandında. Şuradan en düşük bireysel yazalım. Hmm, bunlar da güzel. Fiyatları hoş. Daha ucuza geliyor bunlar. Hemen hesap makinesini açıyoruz arkadaşlar. dört yüz on sekiz bölü yedi yaptık mı elli dokuz M'den koymuşlar. Yani en çok hangisi tıklanırsa o görünsün diye bireysel olarak arkadaşımız. Aha, şurada. Başka ne koymuş böyle alınabilecek? Eh be, eskilerin efsane itemi. Server'ın ilk başlarında bu tarz itemler aşırı değerli. yirmi şeytanlı siyanlar baya baya götürebiliyor. otuz beş kırk ortalama yetmiş beşlik hançere eşdeğer olabiliyor. Bakalım bunlara. Yok, bizim bütçemiz bunlara yetmiyor. Yok daha kuşak kuşak onların hiçbirine giremem. Henüz giremem ama gireceğiz. Yakında gireceğiz. Şöyle göstereyim. Kainler de bayağı adam koymuş. Hatta şunu şöyle çekelim ya. Şey olmaz. elli yedi tane ulaştık. Toplamda hedefimiz zaten yüz. Event bitene kadar. Dedim de event bitti zaten. Kafalar aşırı karışık şu anda. Toplamda yirmi saattir uyumuyorum. Bunun da verdiği etkiyle beraber bir on üçe düşmüş. Hmm, bunlar da güzel. Bak bir on üç güzel rakamlar. Bunlar da normalde iki won bandına kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ama ben sistem dioksit alma taraftar değilim. Çünkü zor satılıyor. Ya zor satılıyor değilim. Hızlı gitmiyor. Mesela Aytaşı gibi hızlı gitmiyor. Geldik kıyanitlere. Şunları yedi buçuktan sallamış arkadaş. Uygun. Bunları çekebiliriz. Şöyle şunları bir alalım. Şunu da aldık mı devamında diğerlerini almayacağız. Bir mavi boya, beyaz boyaya bakacağız. Birazcık paralarımız genellikle bu tarz itemlerle ilk başta dönüyor. Devamında işte kaç para kalırsa üstüne işte gidiyoruz. Zırh alıyoruz. Kask alıyoruz. Kalkan alıyoruz. Bunlar en seri gidiyor. Bunlar harici zaten seri bir şekilde gitmiyor. Yani Marmara sunucusuna yönelik konuşmam bu. Marmara sunucusunda böyle. İlk başta farklı itemler alacaksın. Sonra yavaş yavaş yükseleceksin. Yoksa diğer türlü olmaz. Şimdi ben ne yazdık? Kıyaniti yazdık. Devamında ne yazalım bir tane? Heh, beyaz boya. Ya da boya diye yazayım direkt. Tık tık tık. Yazamadım. Bir buçuk M mi? Abi şaka mısınız? Gel babacım. Gel babacım.
Yani normalde bu civarlarda. Benim koyduğum fiyatlar no, ucuz hatta. İşte altmış beşe koymuşum, yetmiş beşe koymuşum. Bunlar ucuz bile. Mavilere bakalım arkadaşlarımız ne yapmış, katletmiş mi mavileri. Bunlar da aynı şekilde katledilmiş. Normalde fiyatlar işte. Bak adam on tanesine bir kırktan koymuş. Bana göre daha ucuz koyuyor adam. Neyse. Ona giremiyoruz. Geldik seksen tane beyaz boyumuz oldu. Devamında biz bir lanet kitabı almıştık. Lanet kitapları birazcık beklemede, satışı olmadı. Onlara da geliyorum. iki on, iki seksene koymuş, on beşe koymuşlar. yirmi beşe satıyorduk bunları. yirmi beşe, otuz beşe satıyorduk. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu kadar düşürmeyin. Zaten beş tane şey var. Şunu çeksek nasıl olur? bir nokta altıya falan denk geliyor. bir nokta dörde denk geliyor. bir dört. Çek ya, satarız biz. Gel. Arkada da var biraz. Şöyle beşli. Onları da satarız. Tamam, şimdilik bu kadar. Bir uyuyayım kalkayım geliyorum hemen. Arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi geldik. Açtık ticaret camımıza. iki üç tane gittik, tanrılarımızı da aldık. Ucuza bulduk. yedi M beş M falan çarptık. Tanrıların meyvelerini bir yetmiş yediye koymuş. Bir de bir yetmiş ikiye koymuş. Şunları bir çekelim. Bunları satabileceğimize inanıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Biz kaça koymuştuk? iki kırka daha önce satmıştık. Şu ikilikleri alsak yirmi M kar elde etmeye denesek fazla bir kar elde etmeyiz. Biz direkt gidelim zırhlara bakalım. Ben yine item buldukça açayım. Zırhlar, kasklar vesaire bunlardan devam edeceğiz. Bir de kalkanlara birazcık daha ağırlık verebiliriz. Ama bakalım ilk önce zırhlardan eğer kalırsa, pay kalırsa ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar bir tane zırh bulduk. dört won'a dört buçuk won'a satacağımı inanıyorum. bin beş yüz H P, on şimşeği var. beş H P ve üç S P absorbesi var. Bu item ideal. üç won'a. dört won'a da alınır, üç won'a da alınır arkadaşlar. Şöyle bunu bir ilk önce bir çekelim. Ben bunu ama dört dört buçuğa bırakacağım. Şöyle rüzgarları var. Şunu bir düşünebilirim eğer param kalırsa şimşeklerden. Şimşekler çünkü daha böyle seri gidiyor. Tık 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 aşağılara iniyoruz hemen. İşte şimşek on beşli var. Olmaz. Aşağı indik. Mesela arkadaşımız üç yirmi dokuza koymuş. Bunu da çekelim arkadaşlar. Bunu dörde bırakırız. Diğerini dört buçuğa bırakırız. Ne var? otuz S T R'li var. Bak. Bak bu da güzel. Bu güzel. Bunu ben beş ona yapıştırabilirim. Böyle birkaç won birkaç won ama güzel getiriler sağlayabiliriz. Ben yine buldukça açayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dört buçuğa altı wonluk item koymuşlar. on beş şimşek, bin beş yüz H P, beş T P absorbe, üç S P absorbe vesaire güzel bir item bu. Bunu biz dört buçuktan alıp beş buçuğa satarız. beş buçuk altıya satılabilir. Tık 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 geldik. Artı yedi bir item. Bu zaten bizim itemimiz. Tık tık tık. Hemen şuraya giriyoruz. Buraya geldik. Yine buldukça açalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi lezzetli lokmalara tekrardan bir giriş yaptık. otuz iki M'den iki tane var. Şunu bir çekelim. Bir. Şimdi yirmi üç M'miz kaldı. yirmi üç bonumuz kaldı. M diyor. O kadar paramız azalmadı. E, dört tane şaman zırhı çekmiştik. Birazcık da ninja zırhı çekeceğiz. Ninja, şaman, sura en ağırlıklı hızlı giden zırhlar zaten bunlar.
altmış altıya biz buraya seksen dokuz yazıyoruz. seksen dokuzda artı sekiz mavi çeliğine denk geliyor. altmış altıda zaten artı sıfır normal siyah çeliğine denk geliyor. Bazen artı sıfır siyah çelik, e, bulunabiliyor güzel bir fiyattan. Ve şimşekli oluyor vesaire. Arkadaşlarımız artı sıfır olduğu için almak istemiyor. Ben geliyorum artı dört artı beş basıyorum bunu. Sonra hop satıveriyoruz. Öyle de güzel güzel paralar kasıyoruz. Devam edelim. Ben buldukça açacağım tekrardan. Arkadaşlar şimdi mavi ejderha suite'i bulduk. bin beş yüz H P on beş şimşek. Bunu bu fiyatta bulmak zor. Çelik halleri bile bunların yedi sekiz won. Diyeceksiniz ki zaten seksen dört level, yetmiş beşten seksen dörde kadar kasılacak vesaire. Arkadaşlar genellikle on şimşekli düz bir zırh alıp da bu tarz itemlere kırmızı odaya gidebilmek için bu tarz itemler zaten mücbir oluyor. Çünkü iki yüz dört defans bayağı bir fazla. Buna gidiyorlar artı altı artı yedi basıyorlar. Bu iki yüz kırka falan erişiyor. Normal savunma taşıyla beraber zaten iki yüz elli iki yüz altmış. Normalde yedi yüz defansınız olduğunda kırmızı slotlara, sürgündeki kırmızı slotlara dayanabiliyorsunuz. Bu yüzden mavi çelikler zorunlu kılınıyor bir noktadan sonra. Şunu da diyebilirsiniz. Ben normal çelik alırım arkadaşım. Aynı efsunlu. yedi won veririm. Dönüştürmeye uğraşmam. seksen levele geldikten sonra, seksen beş levele geldikten sonra giderim basarım. Bu da olabilir ama eğer o anlık bütçeniz yoksa veya çarınızın leveli yüksekse bu tarz itemlerde alınabiliyor. Ben bunu yedi won'dan satmayı deneyeceğim. Şunu da şöyle bir çekelim. Son on sekiz won'umuz. Birkaç bir şeyler bulalım, sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir tane şöyle göstereyim. Aura taş zırhı bulduk. Sura mavisi. iki bin H P, on beş şimşeği var, on rüzgarı var, üç H P absorbesi var. Bu itemi alıyorsun. seksen dörtte takıyorsun. yüz yirmiye kadar herhangi bir şekilde çıkarmana <laughs> gerek yok. altı won'a güzel bir item. Ben bunu sekiz won'dan pazara atacağım. iki won kar elde etmeyi deneyeceğim. Devamında yine item buldukça açayım. Son on bir on iki won'umuz hatta. Geliyorum hemen. Son itemimizi sonunda bulduk. Artı yedi Aura taş zırhımız var arkadaşlar. on beş şimşeği, elli S T R'si, beş H P absorbe ve üç yüz elli H P'si ile bizi kapılarımızı açıyor. H P'si işte düşük, alınmaz, satışı zor gibi algılamayın. Büyülü keskinlik suralar olsun, kara büyü suralar olsun. Zaten H P gerektiren bir karakterler değiller. Yani ejder altında bile bu kadar H P'leri önemli değil. on iki on üç K H P, on dört K H P ile çok rahat bir şekilde takılabiliyor. O yüzden böyle S T R ile full en azından elementli, şimşek elementi var. Şimşek elementi. Bir de H P absorbesi de var. Ya H P'si de var aslında, üç yüz elli H P az mı değil ama bence bu item on, on bir won bandında gider. Ben bunu on won bandına koyacağım. bir buçuk won'da bundan kar elde etmeyi deneyeceğiz. Toplamda üç buçuk won'umuz kaldı. Şöyle de pazarımızda bir tane de itemimiz satılmıştı. beş buçuk won. Şöyle bunu da çekelim. Şu an sadece beş buçuk won'umuz var. Ama beş buçuk won'luk zaten baktım bayağı bir itemlere. İtem bulamadığımız için en azından bu videoluk bu kadar olmasını istiyorum. Beni izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek dek hoşça kalın. Hafiften de böyle bir abone abone olursanız da seviniriz. Bay bay.
Abone olun oğlum.
Anne! Bitti bitti.